Hammaddeler.com Gıda Katkı Maddeleri serisine hoş geldiniz. Bu seride Türk Gıda Kodeksi Gıda Katkı Maddeleri Yönetmeliğinde bulunan katkı maddelerini inceliyoruz. Bugünkü konumuz gliserin E422. Bugün gliserinin kısaca kimyasal özelliklerine ve tarihine bakıp ardından gıda sektöründeki kullanım alanlarını ve fonksiyonlarını inceleyeceğiz. Gliserin, aynı zamanda gliserol olarak da bilinen ve gıda katkı maddesi kodu E422 ile tanımlanan, çeşitli endüstrilerde temel ve yaygın olarak kullanılan bir bileşiktir. Şeffaf, renksiz, kokusuz ve viskoz bir sıvı olarak karşımıza çıkar, tatlı tadıyla dikkat çeker. Bu trihidroksi alkol, higroskopik özellikleriyle tanınır, yani nemi kolayca emme ve tutma yeteneğine sahiptir. Endüstriyel uygulamalarının ötesinde gliserin, tüm doğal yağlarda temel bir yapı taşı olarak doğal olarak bulunur ve bu da biyolojik önemini vurgular. Çok yönlülüğü nemlendirici, çözücü, yumuşatıcı, kayganlaştırıcı ve emülsifiye edici ajan gibi rollere uzanır ve bu da onu özellikle ilaç, kozmetik ve gıda sektörlerinde vazgeçilmez kılar. Gliserin, C3H8O3 moleküler formülüyle tanımlanan basit ama oldukça işlevsel bir kimyasal yapıya sahiptir ve çok sayıda hidroksil grubunun varlığı nedeniyle suda yüksek oranda çözünür. Bu da su molekülleriyle kapsamlı hidrojen bağları oluşturmasını kolaylaştırır. Bu çözünürlük, higroskopik yapısıyla birleştiğinde, hacminin 4 katına kadar su emebilen etkili bir nemlendirici olmasını sağlar. Gliserinin kimyasal yapısı ile işlevsel özellikleri arasındaki ilişki, onun çok yönlülüğünün temelini oluşturmaktadır. Gliserinin tarihi, kimya ve endüstriyel süreçlerdeki ilerlemelerle iç içe geçmiş, 200 yılı aşkın bir süreyi kapsamaktadır. Bu yolculuk, bilimsel keşiflerin, teknolojik yeniliklerin ve değişen endüstriyel taleplerin önemli bir kimyasal bileşin seyrini nasıl şekillendirdiğini göstermektedir. Gliserinin hikayesi, 1779 yılında İsveçli kimyager Carl Wilhelm Scheele'nin onu ilk kez izole etmesiyle başlar. Gliserinin ilk yaygın ticari üretimi ise, gelişen sabun üretim endüstrisinin değerli bir yan ürünü olarak 19. yüzyılda ortaya çıktı. 2004 yılında biyodizel endüstrisinin hızla gelişmesiyle gliserin üretimi arttı ve günümüzde dünya gliserin üretiminin yaklaşık %70'i biyodizel üretiminden kaynaklanmaktadır. Modern gliserin üretimi kısaca üçe ayrılır: hidroliz, sabunlaşma ve transesterifikasyon. Hammadde kaynakları da bitkisel yağlar, hayvansal yağlar, petrokimyasallar ve glikozdur. Gliserin, gıda ürünlerinin kalitesini, stabilitesini ve duyusal özelliklerini artıran birçok önemli işlevi yerine getiren çok yönlü bir gıda katkı maddesidir. Çok işlevli yapısı, modern gıda formülasyonu için onu vazgeçilmez bir bileşen haline getirmektedir.
Nemlendirici, bu gliserinin en belirgin rollerinden biridir. Doğal higroskopik yapısı, nemi etkili bir şekilde emmesini ve tutmasını sağlar, böylece gıdaların kurumasını önler. Bu özellik kekler, kurabiyeler ve ekmek gibi fırıncılık ürünlerinde hayati öneme sahiptir ve bunların yumuşaklığına, çiğnenebilirliğine ve raf ömrünün uzamasına önemli ölçüde katkıda bulunur. Ayrıca sakız ve bazı et ürünlerinde istenen dokuyu korur. Tatlandırıcı ve şeker ikamesi, gliserin, sakarozun, sofra şekeri yaklaşık %60'ı kadar tatlı bir tat sağlar. Sofra şekeri ile benzer bir kalori içeriğine sahip olmasına rağmen kan şekeri seviyelerini önemli ölçüde yükseltmez. Bu da onu çeşitli şekerleme ürünlerinde, şekerlemelerde, sakızlarda ve hatta içeceklerde değerli bir düşük kalorili tatlandırıcı ve şeker ikamesi yapar. Çözücü, gliserin, gıda renklendiricileri, aroma vericiler ve özler dahil olmak üzere çeşitli gıda bileşenleri için etkili bir çözücü görevi görür. Bu, ürün boyunca homojen çözünmelerini ve eşit dağılımlarını sağlayarak tutarlı kalite ve görünüme katkıda bulunur. Tekstüre edici ve kıvam artırıcı ajan, gıdaların ağızda bıraktığı hissi ve kıvamını iyileştirmek için yaygın olarak kullanılır. Düşük yağlı gıda ürünlerinde gliserin bir dolgu maddesi olarak işlev görerek azaltılmış yağ içeriğini telafi eden hacim ve arzu edilen bir doku sağlar. Ayrıca bazı içeceklerde kıvam artırıcı olarak görev yapar ve dondurmanın yapısını iyileştirmede, büyük, istenmeyen buz kristallerinin oluşumunu önlemede önemli bir rol oynar. Yapı geliştirici ajan, fırıncılık ürünlerinde gliserin daha yumuşak, daha esnek bir dokuya katkıda bulunur. Şekerlemede şeker kristalleşmesini önleme yeteneği, fondan ve dolgular gibi ürünlerde pürüzsüz, pütürsüz ve arzu edilen bir kıvamın korunmasında anahtardır. Koruyucu, güçlü su bağlama kapasitesi, su aktivitesini azaltarak gıda korumasına katkıda bulunur. Böylece mikrobiyal büyüme ve bozulma için daha az elverişli bir ortam yaratır. Gliserinin gıda katkı maddesi olarak kullanımı, ülkemizde ve dünya genelinde çeşitli düzenleyici otoriteler tarafından sıkı bir şekilde denetlenmektedir. Türkiye'de gıda katkı maddelerinin kullanımı, Türk Gıda Kodeksi Gıda Katkı Maddeleri Yönetmeliği ile düzenlenmektedir. Bu yönetmelik, Avrupa Birliği mevzuatına uyum çerçevesinde hazırlanmış olup, gıdalarda kullanılmasına izin verilen katkı maddelerini, bunların kullanım koşullarını, maksimum miktarlarını ve etiketleme kurallarını belirler. Türk Gıda Kodeksi'ne göre, gliserin çeşitli gıda ürünlerinde kullanılmasına izin verilen bir gıda katkı maddesidir. Gliserinin gıda katkı maddesi olarak kullanımı, Avrupa Birliği'nde 1333-2008 sayılı Gıda Katkı Maddeleri Yönetmeliği ve bu yönetmeliği değiştiren Komisyon Yönetmeliği AB 2022-63 gibi kapsamlı düzenlemelerle sıkı bir şekilde belirlenmiştir.
Bu düzenlemeler, katkı maddelerinin güvenli kullanımını ve tüketici sağlığının korunmasını sağlamayı amaçlar. Avrupa Birliği'nde gliserin, E422 koduyla onaylanmış bir gıda katkı maddesidir. Türk Gıda Kodeksi, Avrupa Birliği'nde olduğu gibi bazı ürün kategorilerinde gliserin kullanımı için özel kısıtlamalar getirmektedir. Bu nedenle her zaman tüm gıda katkı maddelerinde vurgulayarak belirttiğimiz gibi, gliserinin kullanımında da Türk Gıda Kodeksi Gıda Katkı Maddeleri Yönetmeliğinde ve dikey tebliğlerde yer alan düzenlemelere uygun olarak izin verilen bitmiş ürünlerde ilgili sınırlamalar dikkate alınmalıdır. Yönetmelik ve tebliğlerde gerekli bilgiye ulaşılamadığında ilgili kanun düzenleyici kurumlara danışılmalıdır. Gliserin E422, nem tutma ve tatlandırmadan, kıvam verme ve korumaya kadar çok çeşitli işlevsel uygulamaları mümkün kılan benzersiz kimyasal özellikleriyle gıda endüstrisinde temel bir bileşen olarak durmaktadır. Sabun yapımının bir yan ürününden, gelişen biyodizel endüstrisinin önemli bir ortak ürününe evrilen tarihsel gelişimi, sürdürülebilir kaynak kullanımına ve döngüsel ekonomi ilkelerine yönelik daha geniş bir eğilimi vurgulamaktadır. AB, Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye'deki güçlü düzenleyici çerçeveler, bilimsel ilerlemelere sürekli yeniden değerlendirme ve adaptasyon ile karakterize olup, güvenli ve kalite kontrollü kullanımını sağlamaktadır. Gliserin, gıda kalitesini, güvenliğini ve yeniliğini sağlamadaki kalıcı rolüyle, sürdürülebilir üretim ve fonksiyonel gıda tasarımı gibi gelecekteki gıda sistemi gelişmelerinde de büyük ihtimalle önemini koruyacaktır. Gliserin ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.